Merhabalar, hoş geldiniz Ezgi Hanım.
Hoş bulduk. Ben EcoSport'u test etmek istiyordum.
Çok doğru bir seçim. Hemen size özelliklerinden bahsedeyim.
Teşekkür ederim. Bir saniye tutabilir misiniz? Uzun zamandır bu anı bekliyordum. sekiz inç dokunmatik ekran. on hoparlörlü altı yüz yetmiş beş watt amfi gücüne sahip birinci sınıf ses sistemi. Kulaklarım çok hassas. Böyle şeylere çok takılıyorum ister istemez. Koltuk, direksiyon ve ön cam ısıtma. Ellerim kurumayacak. Gel bakayım içeri. Ha şöyle rahat rahat. Geri görüş kamerası tabii ki. Ay yok artık, bu nasıl bagaj böyle? Ben buraya beş tane valiz sığdırırım. Ya vakit kaybetmeden anahtarları rica etsem. Evet kızlar, hazır mıyız? Hadi bakalım o zaman gidiyoruz. Arkadaşlar en yakınınızdaki Ford bayini bulun ve Ford EcoSport'ta bir test sürüşü isteyin. Hem belli mi olur? Bir bakmışsınız yanı başınızda beni bulmuşsunuz. Ayrıca bana güvenin. Çok seveceksiniz.